Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili boğalar diyelim mi? Evet, Ay burcu, kendi burcu boğa olanlar, özellikle yükselen burcu boğa. Çünkü haftalık burç yorumlarımız sevgili arkadaşlar yükselen burcuna doğru olduğu zaman daha böyle verimli ve size olaylar daha olumlu bir şekilde, yani istediğiniz şekilde kronolojik cetvele göre, hani Perşembe günü Cuma şu olacak, şu daha doğru çıkıyor. O yüzden herkesin bir zahmet yükselen burcunu bilmesinde fayda var diyoruz. Ee, sevgili boğalar, biliyorsunuz salıdan itibaren Merkür sizin burcunuza geçiyor. Zaten Venüs sizin burcunuzdaydı. Venüs sizin yönetici burcunuz. Sizi birazcık böyle abarttı, iştahlarınız, çok yemek yemek istediniz. Oradan oraya koşturdunuz, enerjinizi yükselttiniz. Sevdiğiniz insanlarla birlikte oldunuz. Yani boğalar için güzel bir şeydi aslında. Ya belki de bu hafta çok daha güzel olacak. Merkürle Venüs'ün birleşmesi muhteşem, muhteşem bir şey. Aynı zamanda Uranüs de var ama çok dikkatli olun. Aniden gelebilecek böyle değişik olaylara karşı tepkili olun. Hani bu böyle bir aşk karşılaşması da olabilir ya da tanımadığı, tanımadığınız bir insanla karşılaşıp böyle bir dostluk çerçevesi içinde tanışacağınız, konuşacağınız insanlar da olabilir. Hatta kendinizi ifade etmek için çok güzel ortamlarda da bulunabilirsiniz. Kendinizi daha rahat, daha güzel konuşurken, hatta akıllıca çevrenize fikir verirken kendinizi göreceksiniz. Bu çok güzel, özel bir şey sevgili boğalar. Yeni ay, Dolunay'da aynı zamanda Perşembe günü sizin sağlık ve çalışma evinizde. E şimdi orada sağlıkla ilgili yeni yöntemler, kendinize ilgili yeni bir e, diyet programlarına girebilirsiniz. Biraz çalıştığınız insanlara, gündelik insanlarda karşılaştığınız insanların sorunlarıyla da ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Hatta bazı konularda, vicdani konularda sizin fikrinize başvurabilirler. Çünkü Merkür ve Venüs sizin burcunuzda olduğu için sizin düşünceleriniz ve sizin çalışkanlığınız çok önemli, konuşmalarınız çok önemli. İş yaptığınız insanlar için arabuluculuk yapabilirsiniz. Çünkü bunda çok akıllıca e, sözel konuşmalarınız var. Evet, boğalar sabırlı, düzgün, güzel konuşurlar ama bu ara Merkür onları galiba birazcık aceleci yapacak. Normal bir şey bu. Çünkü Merkür hangi burca geçerse o burcun bütün özelliklerini ortaya çıkarıyor. Evet, güzelliği, bedensel güzellik, spor, bütün bunlar boğalar için yürüyüştü, önemli olacak. Çünkü birazcık böyle şey, şekeri yükseltebilir. Diyabetik olanlar çok dikkat etsin. Safra kesesi ve böbreklerle ilgili konular da gündeme gelebilir. E, birlikte çalıştığınız insanların sağlık sorunlarına da e, biraz daha ilgi göstermek zorunda kalabilirsiniz. Bunlar çok önemli.
Ve bu arada üçüncü eviniz, iletişim evinizde Mars var. Mars sizin kardeş ve yakın arkadaşlarınızı anlamaya çalışmanız, onlarla diyaloglarınızı arttırmanız, onların işlerine birazcık çözüm aramanız, arabulucu yine kavga gürültü olan yerlerde birazcık da böyle iyilik elçisi gibi, biraz barıştırma elçisi gibi ve iyi niyet elçisi gibi olabilirsiniz. Ama bazı insanlara siz de tepkiselliğinizi göstereceksiniz. Çünkü öyle olması gerekiyor sevgili boğalar. Bazı insanlar sözden anlamıyorlar. Onlara biraz daha efor sarf ederek kendinizi anlatmak zorundasınız. Bu arada Neptün ve Satürn on birinci evinizde size muhteşem bir şekilde enerji veriyor. Dikkatli olun, sağlam insanlarla sağlam görüşleriniz olacak ve kariyer evinizdeki özellikle Plüton size yepyeni işlerin kapısını çalmanıza yardımcı olacak. Aranacaksınız, iş konuşmaları yapacaksınız. Bu konuşmaların altında zaman zaman sizi iten, zaman zaman istemediğiniz ya da yeni döngü şartlarına karşı nasıl davranmanız gerektiği konusunda bir içsellik geliştirebilirsiniz veya kendinizi ifade ederken karşı tarafa sert bir şart sunabilirsiniz. Bütün bunlar sizi olumlu bir şekilde etkilemesi için gezegenler size yardım edecek, merak etmeyin. Çünkü dolunaydan güzel etkiler alıyorsunuz. En azından Merkür ve Venüs sizin burcunuzda, Uranüs'te büyük bir hareketlenme var. Lütfen ama bu arada dikkat edin. Uranüs ani gelecek kazalar, bir anda karşınıza çıkacak aksilikler, istemediğiniz durumlar, bunlar da söz konusu. Bunları birazcık böyle yavaştan gidin. Hiçbir şeyi çok fazla kafanıza takmayın sevgili boğalar. Enerjiniz çok güzel ama kariyer ve çalışma eviniz ve aynı zamanda ortak çalışma alanınızdaki olan insanlarla sağlam görüşler içinde olmanız iş konusunda size yeni pozisyonlar getirecek. Kendiniz konusunda da akıllıca kararlar alacaksınız diyoruz. Evet, gerçekten sevgili boğalar çok güzel bir hafta. Haftanın keyfini çıkarın. Merkür ve Venüs sizi olumlu bir şekilde destekliyor. Hadi bakalım ne isterseniz yapın diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.